Merhabalar, Meatflix'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta kişi başı tüketim 2018 rakamlarıyla sadece 600 gram. Aynı dönemde Avrupa'da hindi tüketimi 8 kilogram olarak gerçekleşmiş. Amerika'da 12 kilogramlara kadar çıktığını biliyoruz. Evet, şimdi ilk iş olarak hindilerimizi lokmalar haline getireceğiz. Ne çok küçük olacak ne de büyük olacak. Kızarmaya bırakıyoruz. İtalyanların deyimiyle parmigiano. Bu da bu 4 seçenek içinde benim en sevdiklerimden bir tanesi. Merhabalar, Meatflix'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte atıştırmalıklar serimize devam edeceğiz. İlk atıştırmalık videomuzdan sonra bu yönde olumlu yorumlar aldık. Devam etmemizi isteyen abonelerimiz, takipçilerimiz oldu. Dolayısıyla bugün yine hafta sonları keyifle tüketebileceğiniz, hazırlaması çok kolay ama çok lezzetli bir atıştırmalık, daha doğrusu bir tarifin içinde 4 farklı lezzet sizinle buluşturacağız. Beğeneceğinize eminiz. Tarife geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Meatflix ilk videosunu Ağustos sonunda yayınlamıştı. Şubat sonundayız, yani 6 ayı geride bıraktık. Bu süre sonunda 1400'den fazla aboneye ulaştık. Binlerce dakika izlenme süresine eriştik. Yüz binlerce görüntülenmemiz var. Bu bakımdan çok şükür mutluyuz. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Bugünkü içeriğimiz de hoşunuza giderse lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Bizi besleyen, bu yolda devam etmemizi sağlayan aslında sizlerin ilgisi oluyor. O bakımdan o desteği hissedebilmemiz için lütfen like butonuna basın. Tarifi arkadaşlarınızla paylaşın. Daha çok insana ulaşalım. Daha çok insana belki ilham kaynağı olabiliriz. Ve hala abone olmadıysanız artık abone olmanızı bekliyoruz. Ailemize katılın. Meatflix ailesinin içinde yer almanız bizi çok mutlu eder. Bu hafta bizim mutfağımızda aslında çok rağbet görmeyen bir et türüyle çalışacağız. Yine bir beyaz et kullanacağız. Hindi tarifi yapacağız. Hindi tüketimi Türkiye'de nedense çok yaygın değil. Kişi başı tüketim 2018 rakamlarıyla sadece 600 gram. Aynı dönemde Avrupa'da hindi tüketimi 8 kilogram olarak gerçekleşmiş. Amerika'da kişi başı tüketim 12 kilogramlar civarında. Tabii mutfak geleneğiyle de ilişkisi var. Şükran günlerinde ve Noel kutlamalarında bir ziyafet yemeği olarak da hindi yapılıyor biliyorsunuz. Yine de biz çok gerideyiz. Bu aslında çok iyi bir durum değil, çok normal bir durum değil. Çünkü baktığınızda hindi hem çok ucuz hem de besin değeri en yüksek et türlerinden bir tanesi. Protein değeri çok yüksek. Buna kıyasla baktığınızda kalorisi düşük, yağ oranı düşük. Ucuz demiştim hindi. Ne kadar? Mesela elimde şu gördüğünüz Banvit'in ürettiği bir hindi eti. 500 gramı şu gördüğünüz paket sadece 18 lira. Yani kilosu 36 liralara geliyor. Kırmızı ete kıyasla baktığınızda gerçekten çok ucuz. Ve içinde hiç yağ yok, hiç kemik yok, ıskartası olmayan bir et. Tamamen löp et. 1 kilo hindi alıp yanına yapacağınız bir yancıyla, bir side dish'le çok güzel bir yemek elde edebilirsiniz. Bugün hindimizi 4 farklı şekilde lezzet anlamında geliştireceğiz. Hadi gelin bu haftaki içeriğimiz buradan başlasın.
Evet, şimdi ilk iş olarak hindilerimizi lokmalar haline getireceğiz. Yani yaklaşık kuşbaşı doğrayacağız. Ne çok küçük olacak ne de büyük olacak. Kocaman kocaman parçalar istemiyoruz. Şöyle her biri bir lokma olacak şekilde. Bunlar kızarınca biraz da çekecektir. Hindilerimizi parçalayacağız. Evet, hindilerimizi şöyle yaklaşık kuşbaşı olarak doğradık. Gördüğünüz gibi her biri bir lokma olacak şekilde etleri doğradık. Şimdi kaplamasını yapacağız. Burada bu kabın içinde 1,5 su bardağı, yani 1,5 kap un var. Yaklaşık 400 gram un var. Bunu baharatlandıracağız. Şöyle göstereyim. Burada 4 çay kaşığı tuz, 3 çay kaşığı acı olmayan kırmızı biber, 2 çay kaşığı karabiber ve yine 3 çay kaşığı sarımsak tozu var. Bu baharat karışımını una ekliyorum. Ve tabii hepsinin bir araya gelebilmesi için, bu kaplama karışımının dengeli bir şekilde dağılabilmesi için çırpma teliyle çeviriyorum. Şöyle tek tek bunları kaplayacağız. İşin bu kısmı biraz sabır işi. Kaplamayı yukarıda tamamlayacağız. Önce yumurtaya, sonra tekrar una bağlayıp tüm parçaları güzel bir şekilde kızartacağız. Derin yağda, kızgın yağda kızaracaklar. Şöyle birkaç parça aynı anda yapalım. Evet ve böylece son parçalarda tamam. Artık kaplamayı tamamlayıp sonra da kızartmaya başlayabiliriz. Unun içine bakayım, şöyle kaybettiğim parça olmuş mu? Yok. Tamamız. Evet. Videomuz şimdi kızarma işlemiyle devam edecek. Evet, artık kızartmaya başlıyoruz. Tencerede yaklaşık 1 litre yağ var. Hindilerimizi hazırlamıştık. Yumurta, şurada 4 yumurtayı ben çırptım. 4 yumurta kullanacağız. Hindileri şöyle tekrar bir una batırıyoruz. Yumurtaya batırıyoruz. Evet. Tekrar un. Kaplamayı tamamlıyoruz, kapatıyoruz ve kızarmaya bırakıyoruz. Evet, şimdi bunu hızlı hızlı yapacağız.
Evet, hindiler nar gibi kızarıyor. Olanları kağıt havlunun üzerine alıyoruz. Ve işleme devam ediyoruz. Evet ve pişme işleminin sonuna yaklaştık. Son tostada biraz fazla atmışım içine. Hemen bitsin istedim. Ama aslında öyle yapmamak lazım. Birbirlerine temas etmeseler tabii daha iyi. Birazdan tavaya 4 farklı sosla bu hindi parçalarını taçlandırmaya geçiyoruz. Az sonra. Evet, ilk olarak barbekü soslu olanı yapacağız. Sos biraz şöyle ısındıktan sonra, çok basit aslında yapacağımız şey, sosu ısıtıp hindileri bununla kaplayacağız. Barbekü sosun içinde ketçap, ketçapın içinde de bildiğiniz gibi şeker var, sirke var. Sirke zaten uçmaya başladı. Şu an onun kokusunu alabiliyorum. Şeker karamelize olacak birazcık. Evet, 4 tabak hazırlamıştım. Hangisini yapalım? Hadi şunu yapalım ilk. Çok aşırı fazla sos koymadım. Evet. Yine şu HP'nin barbekü sosunu kullandım. Yarım şişe koydum. 465 gramlık bir şişe o. Bir ambalaj. Dolayısıyla içeride yaklaşık 230 gram barbekü sos var. Şimdi bunları biraz pişmeye bırakacağız. Daha doğrusu sosla bütünleşmeye bırakacağız. Barbekü soslu olan versiyon işte bu kadar kolay. Bakın sosla kaplandılar. Hatta karamelize olmaya başladı. Dediğim gibi barbekü sosun içindeki şeker yanıyor. Çok da yapış yapış olsun istemiyoruz. Fazla karamelize olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla uzatmadan bunu ateşten alacağız. İşte bu kadar. İlk tabağımız hazır bile. Devam ediyoruz. Ve geldik ikinci seçeneğe. Bu da yine çok kolay. Hazırlaması çok basit. Şöyle bir 70 gram tereyağı attım içeriye. Tereyağı eriteceğiz. Tereyağı ben çok severim. Bence bir şeyin içine, bir tarifin içine tereyağı giriyorsa o tarif güzel bir tarif olur. Tereyağımız eridi. İçeriye şöyle yine bir kap, yaklaşık bir kap Heinz'ın acılı ketçabı bu. Chili ketçap diye geçiyor. Yani aslında acılı ketçabının ekstra acılısı. Dolayısıyla bu sağlam acı bir şey ama ketçap da var içinde. Dolayısıyla birazcık domates tadı da alacağız. Daha güzel olacak. Şimdi bu ikisinin birleşmesini bekleyeceğiz.
Sosu çektireceğiz. Sos kaynamaya başladı. Artık hindileri giriyorum içeri. Hepsi iyice soslanacak. İkinci tabağımız da hazır. Ve üçüncü seçeneğimiz tavaya giriyor. Yine yaklaşık 70-75 gram tereyağı girdim tavaya. Şimdi tereyağı eriteceğiz. Tereyağı pıt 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 ısındığında diğer malzemeler içeri girecek. Tereyağı eridi. Şöyle 4 diş ezilmiş sarımsak ekliyorum. İlk iş. Dikkat ettiyseniz hiçbir sosa tuz girmedim çünkü hindilerin içinde, hindilerin kaplamasında daha doğrusu zaten yeterince tuz var. Hiç ekstra tuza ihtiyaç yok. Şimdi bu sarımsaklar biraz öldükten sonra kokusu gelmeye başladı zaten. Çok fazla değil, biraz pişmeleri bizim için yeterli. Maydanoz ekliyorum. Şöyle bir tutam maydanozu küçük, mümkün olduğunca doğrarsanız bir şef bıçağıyla tık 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 tık, ki o da büyük zevktir, keyiftir bence. Evet, sarımsaklar da sosun geri kalanıyla bütünleşiyor, lezzetini aktarıyor. İçeri hindileri giriyorum artık. Şöyle bir hindileri çevireceğiz. Hindilerimiz sosla kaplandı. Şöyle 80 gram rendelenmiş parmesan peyniri var elimde. Onu ekliyorum. İtalyanların deyimiyle parmigiano çok güzel olacak. Özellikle bu seçenek, bu 4 lezzet arasında benim en favori seçeneklerimden bir tanesi. Şimdi bakın tereyağlı da bir araya geliyor. Bunların iyice pişmelerini sağlayacağız tabii. Parmesan biraz eriyecek, kaplayacak iyice hindiyi. Gerçekten bu mükemmel bir seçenek, mükemmel bir opsiyon. Evet ve bu da tamam. Ve son lezzetteyiz. Önce biraz yarım çay bardağı su, sonra 2 yemek kaşığı bal gireceğim. Şöyle bir ve iki. Biraz fazla olmuş olabilir, olsun, hiç önemli değil.
Suyu ekledik çünkü sosların birbirine girebilmesi için, birbiriyle bütünleşebilmesi için. Şöyle yaklaşık 1/4 kap, yani 3-4 yemek kaşığı gibi ketçap. Dolayısıyla içerine girmiş olduk şu ana kadar. Acı sos girdik, acı girdik, bal girdik. Dolayısıyla bu tatlı acı bir sos olacak. Şöyle şu kadarcık bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber giriyorum. Şimdi bunu biraz kaynatacağız. Bu yine diğer soslarda olduğu gibi pıt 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 etmeye başlayınca içeri hindiler girecek. Artık girebiliriz. Hindinin etrafına yaptığımız kaplama un var, yumurta var. Aslında bir çeşit hamurla kapladık ve o hamur, kızarmış hamur tabi beklerken sertleşti. Şimdi bu soslarla bir araya geldiğinde tekrar yumuşayacak. Sosun lezzetini içine çekecek ve gerçekten harika olacak. Bu da bu 4 seçenek içinde benim en sevdiklerimden bir tanesi. Tatlı ekşi sos. Uzak Doğu lezzetlerini seviyorum ben. Mutfakta, gastronomik serüvenimde benim için Uzak Doğu önemli. Dolayısıyla bu tarif de bana biraz Uzak Doğu'yu hatırlatıyor. Şimdi bekleyelim biraz. Sosu çeksin. Evet, bu da tamam. Bu kadar. Evet, yine finale geldik. Yine işin en keyifli kısmına geldik. Bu hafta tadımın ilk aşamasında çocuklarla birlikteyiz. Çocuklara soslanmamış, yani sadece kaplamayla kızarmış halini tattıracağım. Çünkü soslar biraz acılı olduğu için, biraz baharatlı olduğu için, farklı lezzetler olduğu için çok hoşlarına gitmeyebilir. İlk önce kimden başlayalım? Lal, hazır mısın?
Hazırım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Tişörtün de çok güzelmiş. Yoksa Beşiktaşlı mısın sen?
Evet.
Al bakalım. Beğendin mi?
Güzel.
Harika.
Beğendim.
Al sana da şunu vereyim.
Tamam.
Tamam, ikiye böl. Yap.
İkiye böleyim. Çok büyük yoksa.
Yo, bayağı küçükmüş.
Alp, sende ne var ne yok?
İyiyim.
Sen de Beşiktaşlı mısın?
Ya dalga mı geçiyorsun?
Beğendiniz mi?
Evet.
Hı?
Evet.
KFC gibi mi olmuş?
Evet.
Yok.
Aynen öyle olmuş. Like atmayı unutmayın.
Tam KFC tarifi değil tabii. Onu da ayrıca. Aman kızım. Tam KFC tarifi değil tabii. Onu da ayrıca yapacağız daha sonra. Çocuklar onu çok severler. Alp'in özellikle en bayıldığı tavuk türü. Onu da bir gün mutlaka paylaşacağız ama bugün bu hindi seçeneğini yaptım. Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Hı? Alp senin?
Evet.
Bu normalde tavukla oluyor biliyorsunuz ama ben bugün farklı bir seçenek olması için hindi etiyle yaptım. Hindi hoşunuza gitti mi?
Evet.
Diğer çocuklar da hindi sever mi?
Var.
Hı?
Nereden bileceğiz?
Anneleri babaları yapsın mı yani, onu diyorum.
Ya verir misin? Tanıyacağım ya.
Siz de yapın bence.
Siz de yapın bence.
Annem çatı.
Bir tane daha mı istiyorsun?
Hı.
Allah, Hande'cim sana tadıma. Neyse sen de sosluları yersin artık. Hadi bakalım. Çok teşekkürler çocuklar. Şimdi şöyle yapacağım. Bir parmak şıklatacağım. Siz yukarı sofraya gideceksiniz, tamam mı? Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3. Ve gittiler. Evet ve yine final tadımda, tadımların en kıymetlisinde yine sevgili eşim Hande ileyiz. Hande'cim acıktın mı? Acıkmışsındır. 4 farklı seçeneğimiz var. Bir tanesi barbekü soslu, şu gördüğün. İkincisi acı soslu, yani ekstra çilili, ekstra acılı, ketçapla kaplanmış durumda. Ketçap ve tereyağı ile kaplandı. Üçüncüsü ekşi gibi aslında, tatlı acı sos gibi. Biraz uzak doğu lezzetlerine benziyor. İçinde bal var, acı sos var ve biraz da yine kırmızı biber var. Dördüncüsü de parmesan peyniriyle kaplandı. Bu da çok lezzetli oldu. İlk önce hangisini denemek istersin?
Parmesanlıyı çok merak ettim.
Peki.
Küçük birer parça istiyorum hepsinden. Aynı iştahla yemek için.
Peki. Parmesan tabii peynirden gelen asiditenin çok iyi sonuç vereceğini düşünüyorum ben. Bakalım beğenecek misin?
Sadesini hindi ben pek sevmem. Sadesi çok güzeldi tatlı. Ben de bir kaçamak yaptım.
Evet. Yani tabii kaplamasında da baharat var. O da mutlaka lezzetli hale getirmiştir. Çok güzel. Çok başarılı. Parmesanlı olan 10 numara.
Hindi normalde tabii yavan geldiği için insanlara pek sevilmiyor ama bu yavan değil tabii, çok lezzetli olmuş.
Evet. Hindi eti tabii yağsız bir et olduğu için çok lezzetli, yani lezzetsizliğiyle meşhur olan bir et türü. Ama aslında doğru şekilde hazırlanırsa her şeyi lezzetlendirmek mümkün, değil mi?
O zaman acılılardan.
Peki ilk önce şu en acılısını vereyim. Ben daha tatmadım. Böylece ben de ne kadar acılıymış anlarım. Ona göre yerim. Sizden başlayalım.
Peki.
Ama hadi sizi yalnız bırakmayalım. Şöyle.
Evet ama o kadar acı değil bu.
Evet.
Güzel. Bunu belki Alp de sever. Bu kadar acı yiyebilir.
Evet, çok acı olmamış. Enteresan. Ekstra acılı diye ambalajın üstünde birçok uyarı var ama demek ki bizim acı eşiğimiz yüksek. Peki tadıma Hande Hanım'la devam ediyoruz. Son iki seçenekteyiz. Parmesanlı olanı ve hafif acılı olanı çok beğendik. Şimdi sırada barbekü soslu var. Barbekü soslu olanı ilk önce deneyelim. Sonra ağzımızın tadı değişsin. Diğer ikisi birbirine yakınlar çünkü. En son olarak da tatlı acılı olanı deneyelim. Evet Hande Hanım, buyurun. Bir parça da ben alıyorum.
Bu da güzel.
Bence de. Değişik. Ekşi tatlı gibi, değil mi?
Hı. Bunlar biraz böyle şey, atıştırmalık.
Evet, bunlar tabii atıştırmalık. Yani ana yemek olacak şeyler değil. Mesela bir davet verdiğinizde masada hem görsel olarak güzel durabilecek hem de misafirlerinizi de memnun edebilecek bir seçenek. Hazırlaması çok kolay. Yani ilk aşaması kaplamalı olarak pişirmesi biraz zaman alıyor ama onu önceden yaparsanız son kısım gerçekten çok kolay. Evet, yeni çatala geçtik. Hande Hanım son seçeneğimiz. Bakalım bununla ilgili ne düşüneceksiniz?
İkincisini de ben tadıyorum.
Bu daha acı.
Bu çarpıyor. Direkt damağa vuruyor. Acılı ballı olan bu. Şekerli belki bir araya gelince daha da çarpıcı hale geldi. Ama tabii bunun içindeki sos gerçek tabasco yani. Bildiğimiz acı sos. Bu fena değil. Bu gerçekten acıyı hissettiriyor. Bir tane de şöyle şu sadelerden tattırayım sana.
Ben sadece tattım ki.
Tattın. Ha, boş durmadın. Evet, yine tadımı zor kurtarmışız sevgili izleyiciler. Al hadi bir tane de bundan tat. Ne de olsa acıktık.
Bu da güzel. Yani
Böyle de gidiyor. Böyle güzel.
bunun yanına böyle salsa, Meksika menüsü ve salsa sosla falan da çok güzel olur.
Bir salsa verde sos yapayım mı size haftaya? Yeşil sos. İtalyanların meşhur yeşil sosu. Etle de balıkla da çok güzel oluyor.
Balık ve salsa verde.
Özellikle ton balığıyla salsa verde çok yakışıyor. Yani yağlı balıklarla yeşil sos, İtalyanların yeşil sosu gerçekten mükemmel sonuç veriyor. 1 artı 1 eşittir 3'ü bulabildiğimiz tariflerden biri. Bir dahaki sefere bir salsa verde yapalım. Evet, böylece bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Bu tarif aslında tip tarifler daha çok internette bakacak olursanız tavukla hazırlanıyor. Daha çok tavuk kullanılıyor. Ben bugün özellikle hindi kullanmak istedim. Hindi etine dikkat çekebilmek için. Çok fazla karşılaşmıyoruz gündelik hayatımızda, çevremizde. En azından ben karşılaşmıyorum hindi kullanan, hindi eti pişiren, hindiyi lezzetlendirmeye çalışan. Ama aslında hindi çok iyi bir seçenek. Besin değeriyle, fiyatıyla, ekonomik oluşuyla mutfaklarda yer verilmesi gereken et türlerinden biri bence. O yüzden özellikle hindiyle seçenekler paylaşmak istedim. Gerçekten dördü de güzel oldu. Hiçbiri için kötü oldu diyemeyiz. Gerçekten güzel seçeneklerdi. Bir sonraki videomuzda aslında bir tarif değil bir soru cevap kısmı yapacağız. Çok fazla soru gelmeye başladı Meatflix ile ilgili. Bu soruları topluca yanıtlamak için bir soru cevap videosu çekeceğiz. Eğer varsa aklınıza takılanlar, sormak, öğrenmek istediğiniz Meatflix ile ilgili konular lütfen bize yazın, lütfen yorumlardan iletin. Onları da yanıtlamaya çalışalım. Sonrasında az önce bahsettiğim salsa verde soslu bir tarifle, bir et türüyle, artık et olabilir, balık olabilir, ona daha sonra karar vereceğiz. Devam edeceğiz. Bugünkü videomuzu beğendiyseniz, içeriğimiz hoşunuza gittiyse lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız artık abone olursanız seviniriz. Hızlı bir şekilde büyüyoruz. Meatflix ailesi genişliyor. Sizleri de aramızda görmek bizi çok mutlu eder. Lütfen abonemiz olun ve bildirimleri açın. Böylece yeni videolar geldiğinde YouTube size haber verebilsin. İçeriğimizi beğenebileceğini düşündüğünüz, içeriğimizden hoşlanabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa, çevrenizde insanlar varsa bu videoyu, bu içeriği onlarla da paylaşabilirsiniz. Belki onların da hoşuna gider. Onlar da esinlenme imkanı bulurlar ve onlara da belki bir fikir verebiliriz. Bu bizi çok mutlu eder. Dolayısıyla paylaşmaktan da çekinmeyin. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi mutfaktaki lezzet de aynen sevgi gibi paylaştıkça çoğalıyor. Yeni videolarda, yeni içeriklerde yeniden görüşmek üzere. O zamana dek kendinize iyi bakın.